Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın dün akşam yayınlanan on altıncı bölüm reyting sonuçlarını açıklıyoruz. Yine dizimiz her üç kategoride de ilk sıranın sahibi oldu. Fakat on beşinci bölüme oranda reytinglerde çok az da olsa düşüş yaşandı. Yalı Çapkını'na yepyeni oyuncular katılmaya devam ediyor. Bakalım dizide olaylar bundan sonra nasıl gelişecek? Ferit akıllanacak mı? Tabii, e, Ferit'in çapkınlıkları sevenlerini hayal kırıklığına uğratmaya devam ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.